Haciz mi? Bittim ben. Vaktimiz yok. Vazifemiz şimdi kamyonu bulmak. Hadi.
Kamyon aramaya mı gideceğiz gerçekten?
Senin deden büle işte. Hep sürpriz dolu.
Bacılar biraz susar. Heh. Kime sattı acaba o kamyonu?
Bütün variyetini kumardaydı.
Dayanamıyorum. Özür dilerim. Benim adım Vasıf. Devlet görevlisiyim.
Benim kakaç Hasanlara verecek kızım yok. Hadi gülün şimdi.
Oğlum yapışma ne yapıyorsun?
Zabıta!
Bir çocuğun geleceği söz konusu.
Yüzü tak kamyonu.
Kırmızı bir kamyon gördünüz mü?
Konser yoksa kamyon da yok.
Neyin içine düştük bakalım.
Benim de şu cihana gelişim hey canım rinanay rinanay.
Sen konservatuara hayır dersin ama böyle bir yetenek nasıl görmezden gelinir?
Ben de büyüklerin korkularıyla şekillenip kendimden başka birine dönüşmek istemiyorum.
Deniz üstü yelkenden hey canım.
Sen yine de dikkat et. Sonunda pişman olmak da var.
Önce elle tutulur sigortalı bir iş. Sonra ne yaparsa yapsın.
Ah bak dediğine araba bile bozuldu.
Zeynep yakına gel kızım, uzaklaşma o kadar.
Bak gerçekten umutsuzum. Sonra gençlik niye böyle?
Boomerslar kapatılsın.
Acıkmadınız mı?
Bilmem dedi. Sen herkes adına bir şeylere karar veriyorsun zaten.
Ona söylemedin mi hala?
Yok daha zamanı değil ya.
Sen yalnızlık ne zordur bilir misin? Nereden bileceksin be? Bir eksiğimiz sizdiniz, geldiniz, eksiğimiz kalmadı ballı böreği.
Dikkat et. Tökezleyip düşmeyesin.
Ben en azından düştüğüm yerden geri kalkarım bütün.
Kızım.
Güneş artık simsiyah baba. Kızım bahçenin en yalnız köşesinde.
Hayat güzel dede ya. Hele seninle çok güzel.
Eğer bu nişan yoksa kamyon kamyon yok.
Senin yüzünden, hepsi senin yüzünden.
Ben mi dedim? Hayır kamyonun peşinden tam buralara kadar gelelim.
Zabıta öldürdü Süleyman'ı.
Katil zabıta.
Katil zabıta.
Zaten benim ismim Berkant. Müzisyenim ben. Ukulele çalarım.